北朝鮮は 本日はち じ 台か らきゅうじ台に かけまして、北朝 鮮東岸 付近か ら複 数発の弾道ミサイルを
Kuzey Kore Perşembe günü saat sekiz ile on arasında Kore Yarımadası'nın doğu kıyısındaki bir yerden kuzeydoğuya doğru birden fazla balistik füze ateşledi.
Kuzey Kore'den Japon denizinde tansiyonu arttıracak bir adım geldi. Balistik füze denemesi yapan Pyongyang füzeyi Japonya'ya düşürdü.
発射された 弾道ミサイルのうちのいっ発 は本 日くじ にじゅっぷんごろ 発射をされ、約高 度ひ ゃくキロ程度で約はっぴゃくキロメートル。
Biri sabah dokuz yirmi civarında ateşlendi ve yüz kilometrelik maksimum irtifaya ulaştı. Ve Japonya'nın ulusal münhasır ekonomik bölgesinin dışındaki denize inmeden önce sekiz yüz kilometre kadar uçtu. Füze büyük ihtimalle düzensiz bir yörüngedeydi ve analiz etmeye devam ediyoruz.
Japonya Savunma Bakanı, Kuzey Kore'nin kısa menzilli balistik füze denemesi sonucu düştüğü nokta nedeniyle Pyongyang yönetimini kınadı. Güney Kore Ordu Sözcüsü ise fırlatmaların ihraç edilmek üzere tasarlanan silahları test etmek amacıyla yapılmış olabileceğini söyledi. Güney Kore Ulusal İstihbarat Servisi'ne göre Kuzey Kore, Rusya'ya Ukrayna'da destek vermek için füzelerin yanı sıra yaklaşık on beş bin asker gönderdi. Şu ana kadar çatışmalarda yaklaşık dört bin yedi yüz Kuzey Kore askeri öldürüldü veya yaralandı.